<laughs> Ne bu olsun ya?
Gayet ciddiyim ben.
Tamam kardeşim.
Şöyle biraz yaklaş.
Nasıl kardeşim?
Geleceğin silahı mikroptur.
İçeri doğru ha. Tamam.
Tamam kardeşim. Ben çok ciddiyim zaten. Tamam, başlıyorum. Sana yanım ama bu ateşi harlama. Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin, ben kasırga, çiçeklerin kopar burada, yapma Nalan. Ben karşının taksisiyim, ömrünün ayak sesiyim olmaz Nalan. Bak ben yere gibiyim, gönlünde bir yere gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
Nalan.
Ben yere gibiyim. Ya dayı!
Ben de Nalanları tekrarlasam olmaz mı?
Tamam, tekrardan.
Tamam, Nalan gelince bana şöyle kaşınla şey yap.
Ben yere gibiyim, gönlünde bir yere gibi. Gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
Nalan.
<laughs> Sen kıştasın ben boş soba, ayakların üşür burada.
Nalan.
Yakma Nalan.
Nalan.
<laughs> Sessiz konuş ne olursun, ayıp olur kahrolursun olma Nalan.
Nalan.
<laughs> Bak ben yere gibiyim, gönlümde bir yere gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömrümde bir kara meleğim Nalan.
Nalan. Nalan.
Ben yere gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara lekeyim Nalan.
Ladies and gentlemen ha.
Ne?
Ladies and gentlemen ha.
Ben çok centilmenim mi dedim?
Yok, beyler bayanlar diyorum. Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen. Biraz İngilizcem.
Ladies and gentlemen.
Seç.
Nalan.
Seçer misiniz?
Ufuk Beydemir Ayt.
Onu istemiyorum ya.
Yeryüzündeyken konuşuruz, dinle beni. Yeryüzündeyken.
İstemiyorum.
Yüz yüzeyken.
Yok, onları çalamıyorum. Yok, yok. Onların ritimleri.
Nasıl saydım kaç yıl aldı.
Ay çok sıkıldım ondan da. Geç geç.
Hadi benim için bir nakarat geç işte.
Saydım kaç gün oldu. Saydım kaç gece doldu. Tamam, şunu çalayım mı?
Çal.
Başlayayım mı?
Arada doların yükselişine bakıyorum. Evet, çal.
Dolar benden daha önemli herhalde.
Senden daha pahalı olduğu kesin. Yani altı üstü senden daha önemli olamaz. Yani altı üstü hep 1 dolar yani. Evet. Sen hayatımızın en değerli, güzel, en güzel şeyisin.
Dayı. Dayı. Dayı bir şey diyeceğim.
Sen hayatımızın en değerli şey.
Bir dakika. Hayır dur. Bir dahakine.
Sen hayatımızın en değerli şeyisin.
<laughs>
Utan. He.
Bir daha bu odaya girerken beynimi evde bırakıp geleceğim seninle. Beynimi o odada bırakıp geleceğim seninle eşit olmak için.
Burada gülmem mi lazım, ağlamam
<laughs>
mı lazım?
<laughs> Alman lazım bence. Beynin olmadığı için bence ne yapmaya, duygularının ne olduğunu da bilmiyorsun. Diyorum ki sana bu odaya gelirken öbür odada beynimi bırakıp geleceğim seninle eşit olmak için.
Ben bıraktın zannediyordum şu ana kadar. Daha bırakmadın mı sen? Ha, ben bıraktın zannediyordum ama. He, he.
Söyleyeceğim. Bende olan ama sende olmayan şey.
Beyin ne?
Hayır. Karakter. <laughs>
Beyin dedim, keşke ona cevap evet deseydin, o daha güzeldi. Bende olan sende olmayan bir şey.
Gerizekalılık mı?
Hayır. Su.
<laughs>
Su sende yok. Ben onun için bir su içeceğim. Ondan sonra devam edelim. Evet ya, hadi. Buraya böyle oturmaya mı geldik? Hani eğlenecektik?
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım. Çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım.
<clears throat> Bu şarkıda böyle <clears throat> da mı vardı? Ben hiç hatırlamıyorum.
Ya.
Ne zaman olursa <clears throat> keşke bu iğrenç hareketlerini kameraya alıp da sonra herkese izletsem. Bir daha yap bakayım.
Bir Japon nasıl su ister?
Matarmasko.
Viyana kuşatması neden bitmiş?
Kuş. <laughs> Çünkü kuşları bitmiş.
Atacak kuş kalmamış.
Evet.
İki erkek beraber oldukları zaman hangi yemeği yer?
Menemen.
Böcek ishal olmuş. Hangi böcek?
Cırcır böceği.
En temiz böcek hangisidir?
Aman böceği.
Yeni doğmuş zenci bir çocuğun dişleri ne renk olur?
Beyaz.
Olmaz ki.
Ya!
İkinciyi geçen at kaçıncı olur?
Ne?
İkinciyi geçen at kaçıncı olur?
İkinci olur.
İkinciyi geçen at ikinci mi olur?
Evet.
Tamam. Peki deli ülkü ne yaparmış?
Gitar çalarmış.
Tamam. Deli ülkü olduğunu kabul ettin yani.
Ben kazandım dayı. Onu yap, o ceza değil. Onu herkes yapıyor. Hadi git bakayım. Çok mutluyum. Ya. <laughs> Habire gırtlak yiyorsun. Ya da tuvalete gidiyorsun.
Evet, şu anda ülke arkadaşımız kendinden bahsediyor.
Dayı ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum ya.
Ne yapıyorsun?